Dicle ile Fırat'ın arasında sabah güneşi henüz ufukta kızıllığını yeni yeni gösterirken, şimdi senden tek bir şey istiyorum. Birkaç dakikalığına bugünün telaşını, bildiğin her şeyi bir kenara bırak ve kendini dünya tarihinin en eski şehirlerinden birinin dar sokaklarında dolaşan sıradan bir Sümerlinin yerine koy. Çünkü bu videoda sadece taşlardan ve çivilerden oluşan soğuk bir tarih bilgisi değil, nefes alan, terleyen, dua eden, çalışan, seven ve korkan gerçek bir insanın, bir Sümerlinin gününü yaşayacağız. Ve bunu yaparken hem tarihin derinliklerinde kaybolacak hem de uygarlığın nasıl adım adım doğduğuna tanıklık edeceğiz. Başlamadan önce küçük ama bizim için çok büyük bir ricam var dostum. Eğer tarihin gölgelerinde böyle yolculukları seviyorsan, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Çünkü senin desteğin bu anlatıları daha da güçlendiriyor. Şimdi hazırsan Mertötü 3. bin yıla, Sümer şehirlerinden birine, mesela Ur'a gidelim ve sıradan bir Sümerlinin adını Lugaleri koyduğumuz bir adamın gününü baştan sona takip edelim. Sabah, güneş yükselmeden hemen önce kerpiçten yapılmış düz damlı evlerin arasında loş bir ışık yayılıyor. Evin damında dün akşam serilen kil çanaklar, sepetler ve kil testiler hala gece serinliğinin nemini taşıyor. Lugal Eri gözlerini açtığında ilk duyduğu şey, uzaktaki tapınaktan gelen rahiplerin alçak sesli ilahilerinin rüzgarla karışan yankısı ve avluda meleyen keçilerin sesi. Evin içi karanlık ama duvarların dokusu, pişmiş kerpicin mat yüzeyi, bir Sümer evinin ne kadar sade ama işlevsel olduğunu fısıldıyor adeta. Dar bir kapı, küçük bir avlu, bir köşede tahıl ambarı, diğer köşede çömleklerin dizildiği bir alan. Lugal Eri, önce yerde, hasırın üzerinde uyuyan çocuklarına bakıyor. En küçük oğlu henüz birkaç yaşında, uyurken ağzı hafif aralık, saçları toz içinde. Çünkü dün bütün gün avluda oyun oynarken toza toprağa karışmıştı. Karısı sabahın ilk ışıklarıyla beraber çoktan uyanmış, avludaki küçük ocakta ateşi canlandırmaya çalışıyor. Kamışlardan örülü sepetlerin arasında arpa, buğday ve kuru hurmalar duruyor. Lugal Eri derin bir nefes alıyor. Bu nefesin içinde hem Dicle'den yükselen nemin kokusu, hem taze yanmaya başlamış odunun dumanı, hem de yüzyıllardır aynı sabahı yaşayan binlerce Sümerli'nin kaderi var. Şimdi sen de hayal et. Ayağının altında soğuk toprak, başının üstünde henüz kızarmaya başlayan bir gökyüzü. Etrafında taş değil, kerpiçten yapılmış evler, düz damlar, dar sokaklar, uzaklarda yükselen kademeli bir tapınak, yani ziggurat. Lugal Eri, önce büyük tanrı Enlil'e kısa bir dua mırıldanıyor. Çünkü Sümerli'nin günü tanrılara selam vermeden başlamaz. Ey Enlil, Rüzgarların ve kaderin efendisi, bugünü bereketli kıl diye fısıldarken aslında sadece kendi ailesinin değil, koca şehrin, tarlaların, kanalların, sürülerin ve hatta gökyüzünde dolaşan bulutların bile kaderini düşünür. Bir Sümerlinin zihni için dünya tanrılarla dolu bir sahnedir. Yağmur yağarsa tanrılar dilediği için yağar, kanal taşarsa tanrılar kızdığı için taşar. Çocuk hasta olursa tanrıları yeterince memnun etmemişsindir. Lugal Eri yüzünü büyük bir testide bekleyen suyla yıkıyor. Bu su kanalın temiz kısmından dün akşam doldurulmuş, testinin içindeki serinlik henüz bozulmamış, elini yüzüne çarptığında hafif bir ürperti hissediyor ama bu uykusunu dağıtması için güzel bir fırsat. Karısı ezilmiş arpalarla basit bir lapa hazırlıyor, içine biraz da hurma katıyor ki çocuklar severek yesin. Sen de bunu bir tür Sümer kahvaltısı gibi düşünebilirsin. Çok gösterişli değil ama enerji verici. Çünkü Lugalerinin önünde uzun ve yorucu bir gün var. Bir köşede duran, kamıştan yapılmış sandaletlerini ayağına geçirirken bir yandan da karısına o gün tapınak ambarında yapacağı işleri anlatıyor. Bak, burada tarihin en kritik ayrıntılarından birine dokunuyoruz. Lugaleri sadece sıradan bir köylü değil, tapınağın tahıl ambarında çalışan bir görevli, yani hem tarlayla hem de çivi yazısıyla, hem arpa çuvallarıyla hem de tabletlerle haşır neşir olan şehir ekonomisinin kilit çarklarından biri. İşte bu yüzden Sümer uygarlığını anlamak için Lugal Eri'nin bir gününü izlemek aslında medeniyetin çalışma şeklini anlamak demek. Eğer bu tür bir insanın hayatından yola çıkarak uygarlığı okuma tarzı anlatıları seviyorsan, dostum tam burada sana tekrar hatırlatmak isterim. Kanala abone ol. Çünkü bu tarz videoları ne kadar çok kişi desteklerse, tarihin tozlu sayfalarındaki bu unutulmuş insanların sesini o kadar güçlü duyurabiliriz. Lugaleri avludan çıkıp dar sokağa adımını attığında, şehir yeni yeni uyanıyor. Damlarda uyuyan birkaç kişi sabah serinliğini kaçırmamak için hala yatakta ama bazıları da çoktan kalkmış, damın kenarından boşluğa eğilmiş, sokaktan geçenleri izliyor. Uzaktan hayvan sesleri geliyor. Eşeklerin anırması, keçilerin meleşmesi, tavukların gagalarıyla avludaki toprağa eşeleyişi. Sokaklar dar, iki insan yan yana zor sığıyor, duvarlar düzensiz ama güçlü. Kerpiçlerin arasında zamanın açtığı küçük çatlaklar var. Yere dökülmüş biraz saman, biraz tahıl, biraz çamur. Hava henüz serin ama güneş yükseldikçe bu serinlik yok olacak ve Lugaleri'nin sırtından aşağıya terler süzülmeye başlayacak.
Yürürken yaşlı bir komşusuyla göz göze geliyor. Yaşlı adamın yüzünde güneş altında geçen onlarca yılın çizgileri var. Sakalı seyrek, elleri çatlak, elinde küçük bir testi, kanala su almaya gidiyor. Bugün tapınak kalabalık olacak diyor Lugal Eri'ye. Rahipler tanrılar için kurban hazırlıyor, ambarlar dolacak, sen de çok çalışacaksın belli. Lugal Eri hafifçe gülüyor. Sümerli'nin gülüşü bile tanrılara sığınan bir ufak dua gibi. Tanrılar memnun olsun, biz de işimizi yapalım yeter diyor. Ama aslında içten içe biliyor ki tanrıların memnuniyeti kadar şehir yöneticilerinin, tapınak rahiplerinin memnuniyeti de önemli. Çünkü maaşını, yani arpa payını ve hurmasını onlar veriyor. Yürürken sokakların arasından süzülen güneş ışığı, kerpiç duvarların üzerine uzun çizgiler halinde düşüyor. Bazı kapı önlerinde kil çömlekler, bazı dam kenarlarında kamış sepetler, bazı avlularda çocuk sesleri. Şehir henüz yazıya yeni yeni geçmiş bir dünyanın nabzını tutuyor. Ama burada, sokaklarda dolaşan insanların hiçbirinin aklına biz tarihe geçiyoruz diye bir düşünce gelmiyor. Onlar için dünya, bugün yapılacak işlerden ibaret. Tarlalar sulanacak, tahıl taşınacak, tabletler yazılacak, kurbanlar kesilecek, çocuklar doyurulacak. Lugaleri tapınağa yaklaştıkça manzara değişiyor. Sıradan evlerin yerini daha büyük, daha düzenli yapılar alıyor. Taş temel üzerine yükselen kerpiç duvarlar, geniş avlular, girişte bekleyen görevliler. Tapınağın hemen arkasında yükselen ziggurat, basamaklı yapısıyla gökyüzüne doğru uzanıyor. Sanki tanrılarla insanlar arasında dikilmiş bir merdiven gibi. Rahipler uzun kıyafetleriyle avluda dolaşıyor. Bazıları kurbanlık hayvanları kontrol ediyor, bazıları getirilmiş olan tahıl çuvallarını kaydediyor, bazıları da tapınak içindeki törenleri hazırlıyor. Lugaleri, tapınağın ambar kısmına doğru ilerlerken girişteki görevliye başını sallayarak selam veriyor. Görevli de onu tanıyor tabii. Çünkü her gün bu ambarlara girip çıkan onlarca işçiden biri, içeri girdiğinde hemen burnuna çuvallardan yayılan arpa ve buğday kokusu çarpıyor. Üst üste dizilmiş çuvallar, büyük kil küpler, raflara yerleştirilmiş tabletler, köşede duran bir kapta ıslatılmış kil. Bak, şimdi burası çok önemli. Çünkü Sümerli'nin dünyasında yazı sadece hikaye anlatmak için değil, esas olarak hesap tutmak için var. Kim ne kadar arpa getirdi, kim ne kadar aldı, hangi tarladan ne kadar ürün geldi, hangi işçiye ne kadar pay verildi. Hepsi bu tabletlerde kayıtlı. Lugaleri'nin görevi, ambarlara giren çıkan tahılların, yağların, hurmaların hesabını tutan yazıcılara yardımcı olmak, çuvalları taşımak, ölçüm sırasında başında beklemek, bazen basit notları dahi hatırlatmak. İçeride bir köşede oturan genç bir yazıcı, elinde kamıştan yapılmış bir kalemle ıslak kil tabletin üzerine küçük çivi işaretleri koyuyor.
Yüzü ciddi. Çünkü bir işaretin yanlış olması demek, birinin payının eksik ya da fazla yazılması demek. Bu da ya tanrıları ya da yöneticileri kızdırmak demek. Lugal Eri çuvalları omzuna alıp tek tek terazinin yanına taşıyor. Orada görevli bir adam çuvalı ölçüyor. Bu tarladan bu kadar, şu aileye şu kadar pay diye yazıcıya söylüyor. Yazıcı da sabırla her cümleyi kilin üzerine kazıyor. Sen bu sahneyi gözünde canlandırırken modern bir ofiste çalışan, bilgisayarla veri giren biri gibi düşün Lugal Eri'yi. Tek fark, onun bilgisayarı kil tablet, klavyesi kamış kalem, ekranı da henüz kurumamış bir yüzey. Tam burada bir nefes alalım ve düşün. Bu sıradan gibi görünen hareketler, tahılın ölçülmesi, tabletin yazılması, çuvalın yerine kaldırılması aslında insanlık tarihinin en büyük devrimlerinden birinin günlük pratiği, yani bürokrasinin ve kayıt tutmanın. Eğer bu tür tarihin içinden insan hikayeleri hoşuna gidiyorsa, tekrar hatırlatıyorum dostlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu Sümerli'nin hayatına dair düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü belki de bir sonraki videoda başka bir uygarlığın sıradan insanının peşine düşeceğiz. Öğle vakti yaklaştıkça tapınak avlusundaki hareketlilik artıyor, güneş yükseliyor, gölgeler kısalıyor, hava ağırlaşıyor, Lugal Eri'nin alnından terler damlamaya başlıyor. Ama ambarın içi nispeten serin, kalın kerpiç duvarlar sıcaklığı biraz olsun tutuyor. Rahiplerden biri içeri giriyor, yüzünde ciddi bir ifade, bu öğleden sonra Enlil'e şükran sunusu yapılacak. Ambar kayıtlarının eksiksiz olması gerek diyor. Yazıcıyla kısa bir konuşma yapıyor. Lugal Eri bu sırada biraz geri çekilip sessizce bekliyor. Çünkü rahiplerin yanında fazla konuşmak iyi bir fikir değil. Tanrı'nın işini yapanlarla tartışılmaz. Öğleye doğru Lugal Eri'ye kısa bir mola veriliyor. Avluya çıkıyor, gölgeli bir köşeye oturup karısının sabah hazırladığı arpalı ekmek parçasını ve hurmaları yiyor. Yanında küçük bir testide hafif mayalanmış arpa suyu, yani erken dönem bir bira türü var. Sümerli'nin vazgeçilmez içeceği. Bu içecek hem suyun bazen kirli olmasından kaynaklanan hastalık riskini azaltıyor, hem de enerji veriyor. Lugal Eri birkaç yudum aldığında yüzündeki yorgun ifade biraz yumuşuyor. Yanına diğer işçiler de oturuyor. Aralarında kısa sohbetler dönüyor. Kimisi tarlasındaki su kanalının durumundan şikayetçi, kimisi oğlunu yazıcı okuluna göndermek istediğini ama tablet ve eğitim masraflarını karşılayamadığını anlatıyor. Kimisi de şehrin yöneticisinin yeni vergilerinden yakınıyor.
Bak, burada da Sümer toplumunun sınıfsal yapısına kısa bir pencere açılıyor. Tepede Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi sayılan kral ya da şehir yöneticisi, onun hemen altında güçlü rahipler, sonra zengin tüccarlar, ardından zanaatkarlar, köylüler, işçiler ve en altta köleler. Lugal eri işçi ama tapınağa bağlı çalışıyor. Bu ona belli bir güvenlik sağlıyor çünkü kıtlık zamanında bile tapınak hizmetkarlarını tamamen aç bırakmamaya çalışıyor. Öğle molasındaki sohbet bazen küçük şakalara, bazen ciddi endişelere dönüşüyor. Ama hepsinin ortak bir noktası var. Herkesin kaderi tanrıların, su kanallarının ve yöneticilerin kararlarıyla şekilleniyor. Yemek molası bittikten sonra işler yeniden başlıyor. Bu kez sadece gelen tahıllar değil, dışarı çıkarılacak olan paylar da söz konusu. Bazı aileler tapınakta depolanan tahıllardan hak ettikleri kısmı almaya geliyor. Lugal eri çuvalları tartıda ölçüp teslim ediyor. Yazıcı da şu aileye şu kadar verildi diye tabletine çepeçevre işaretler kazıyor. Akşama doğru güneş yavaş yavaş alçalırken tapınak avlusunda büyük bir tören için hazırlıklar başlıyor. Rahipler ellerinde tütsülerle dolaşıyor. Kurbanlık hayvanlar süsleniyor. Çukurun kenarında toplanan kalabalık, tanrılara sunulacak olan kanın ve etin, gelecek yılın bereketi için ne anlama geldiğini iyi biliyor. Lugal eri, ambar işlerinden sıyrılıp kısa bir süreliğine avlunun kenarına gelip olan biteni izliyor. Yüzünde hem hayranlık hem de hafif bir korku var. Çünkü tanrılar öfkelendiğinde seller, kuraklıklar, salgınlar gönderebilir, rahiplerin dudaklarından dökülen her kelime gökyüzüne yazılan bir hüküm gibi algılanıyor. Sen de şimdi kafanı çevir ve düşün. Bir Sümerlinin bir günü, modern bir insanın gününden ne kadar farklı? Biz işe giderken trafikle, telefonlarla, bilgisayarlarla uğraşıyoruz. Onlar ise kanallarla, tahıl çuvallarıyla, kil tabletlerle, rahiplerin ve tanrıların gölgesiyle. Ama günün sonunda ikisinin de ortak noktası var. Hayatta kalmak, ailesini doyurmak, biraz güvenlik, biraz saygınlık, belki biraz da huzur. Tören devam ederken davul sesleri tapınakta yankılanıyor. Rahipler yüksek sesle ilahiler okuyor. Kurbanlık hayvanın kanı toprağa dökülürken kalabalık derin bir sessizliğe bürünüyor. Lugal eri içinden, "Enlil, bu şehrin kanallarını koru, tarlalarımızı suyla doldur, çocuklarımızı hastalıktan uzak tut" diye dua ediyor. Bu dua aslında binlerce insanın ortak duası. Tören bittiğinde gökyüzü kızıl ve turuncu tonlara bürünmüş, zigguratın basamakları güneşin son ışıklarıyla alev almış gibi görünüyor.
Lugal Eri yavaşça tapınaktan ayrılıp dar sokaklara geri dönüyor. Dönüş yolu sabahki sessizlikten çok farklı. Çünkü şehir artık tamamen uyanmış. Bazı evlerin önünde kadınlar yün eğiriyor. Bazı çocuklar sokakta oyun oynuyor. Birkaç genç adam duvara yaslanmış. Geçenleri izleyip aralarında fısıldaşıyor. Belki dedikodu, belki siyasetten konuşuyorlar. Belki de yeni yapılacak kanal işlerinden. Lugal Eri evine yaklaştığında avludan gelen yemek kokusunu alıyor. Karısı o gün paylarına düşen tahıl ve hurmalarla basit ama doyurucu bir akşam yemeği hazırlamış. Çocuklar onu görünce sevinçle koşup bacaklarına sarılıyor. Evin içi dar ama sıcak, duvarlarda asılı birkaç sepet, bir köşede kil çömlekler, yerde hasırlar. Akşam yemeği, Sümer ailesi için sadece karın doyurmak değil, günün konuşulduğu, küçük sevinçlerin ve büyük endişelerin paylaşıldığı bir zaman, Lugal Eri, tapınakta olan bitenleri karısına anlatıyor. Bugün rahipler büyük bir tören yaptı. Enlil'e kurbanlar sunuldu, ambarlar dolu, şimdilik kıtlık görünmüyor diyor. Ama hemen ardından ekliyor. Yine de kanallara iyi bakmazlarsa her şey bir anda değişebilir. Karısı küçük oğluna bakıp, onun büyüdüğünü görmek istiyorsak tanrıların merhametine muhtacız diye iç geçiriyor. Çünkü bir çocuğun hastalanması, basit bir ateş, kirli sudan bulaşan bir hastalık, tüm umutları bir anda alıp götürebilir. Akşam yemeğinden sonra evin damına çıkıyorlar. Çünkü içeride hava ağır, yukarıda ise hafif bir esinti var. Damların üzeri Sümer şehrinin sosyal alanı gibi, komşular damdan dama konuşuyor. Çocuklar uyuyor, yetişkinler gökyüzüne bakıp yıldızlar hakkında hikayeler anlatıyor. Lugal Eri, yıldızlara bakarken rahiplerin söylediği şeyleri hatırlıyor. Gökyüzündeki her yıldız bir tanrının işaretidir. Onların hareketleri insanların kaderini belirler. Bugün senin için modern astronomi, gezegenlerin yörüngeleri, yıldız kümeleri demek olabilir. Ama onlar için gökyüzü, tanrıların yazdığı bir kader kitabı gibi. Lugal Eri, küçük oğlunu yanına çekip ona tanrıların gökyüzünden dünyayı nasıl izlediğini anlatıyor. Bak diyor, şu parlak nokta, Tanrı Nanna'nın işareti, o ayın efendisidir, gecemizi aydınlatır, onun sayesinde karanlıktan korkmayız. Çocuk, babasının anlattıklarını hayranlıkla dinliyor. Gözleri yavaş yavaş ağırlaşıyor ama zihnine dünyanın tanrılarla dolu olduğu fikri kazınıyor. İşte bir medeniyet böyle devam ediyor dostum. Hikayelerle, ritüellerle, günlük hayatın içinde sürekli tekrar edilen inançlarla. Damda otururken uzaklardan gelen köpek havlamaları, eşek anırmaları, arada yükselen bir kahkaha, şehrin yaşayan bir organizma olduğunu hatırlatıyor. Ur'un dar sokakları, kerpiç evleri, zigguratı, tapınağı, kanalları, çarşısı ve tarlaları, hepsi bir Sümerlinin zihninde tek bir bütün.
Gece ilerledikçe gökyüzü daha da kararıyor, yıldızlar yoğunlaşıyor, serin bir rüzgar esiyor. Lugal Eri ailesini evin içine indiriyor, kapıyı içeriden kapatıyor. Kapının yanında küçük bir kil kandil yanıyor, titrek ışığı duvarlara dans eden gölgeler serpiyor. Yatmadan önce bir kez daha dua ediyor. Bu kez sesi çok sakin, neredeyse fısıltı halinde. Enlil, Nanna, İnanna, bizi koruyun, kanalları kurutmayın, tarlalarımızı bereketli kılın, çocuklarımızı sağlıklı büyütün. Sonra hasırların üzerine uzanıyor, sırtındaki yorgunluk, gün boyu taşıdığı tahıl çuvallarının, ambarlarda geçen saatlerin, güneş altında harcadığı enerjinin izlerini taşıyor. Ama diğer yanda içini dolduran bir şey daha var. Her gün tapınağa gidip gelmek, her gün tanrıların evinde dolaşmak, ona hem yorgunluk hem de tuhaf bir güven veriyor. Gözleri yavaş yavaş kapanırken, belki zihninde bir anlığına, daha büyük bir hayat, daha geniş tarlalar, daha fazla tahıl, daha sağlıklı çocuklar hayal ediyor. Ama sonra bunların hepsini tanrıların takdirine bırakıyor. İşte bir Sümerli'nin günü böyle bitiyor dostum. Sabahın ilk ışıklarında başlayan, tanrılarla, kanallarla, tahıllarla, kil tabletlerle dolu, akşam yıldızların altında biten bir gün. Şimdi videonun bu noktasına kadar geldiysen, gerçekten tarihin derinliklerine ilgi duyuyorsun demektir. Ve bu emekle hazırlanmış anlatıyı buraya kadar izlediysen, senden son bir şey isteyeceğim. Eğer hala yapmadıysan, kanala abone ol, videoyu beğen ve yorumlarda bize şunu yaz. Bir günlüğüne herhangi bir uygarlığın sıradan insanı olarak yaşama şansın olsa, hangisini seçerdin? Çünkü senin yorumların sadece algoritmaya değil, aynı zamanda bizim bir sonraki yolculuğumuza da yön veriyor. Belki bir dahaki videoda Antik Mısır'ın bir çiftçisini, belki Hitit Sarayı'ndaki bir yazıcıyı, belki de Orta Çağ'da bir köylüyü takip ederiz. Ama ne olursa olsun, bugün Sümer'in tozlu sokaklarında Lugal Eri'nin bir gününü yaşadın. Onunla birlikte sabah dua ettin, ambarlara tahıl taşıdın. Kil tabletlerin üzerine kazınan çizgilerin aslında insanlık hafızasına kazınan ilk satırlar olduğunu gördün. Akşam damda oturup gökyüzüne bakarken tanrıların değil ama tarihin sessiz tanığı oldun. İşte bu yüzden bu kanalda tarih sadece ezberlenecek bilgiler değil, içine girip yaşayacağın dünyalar demek. Eğer buna devam etmemi istiyorsan biliyorsun ne yapacağını. Abone ol, bildirimi aç ve geçmişin sesini birlikte daha da gürleştirelim.